Dün bir arkadaşım aradı. Diyarbakır'dan geçerken arkadan bir araç vuruyor. İniyorlar, anlaşamıyorlar. Diyor ki hata sende, sen arkadan vurdun. Diyor ki polis çağıralım. İyi, polis çağıralım. Bir müddet sonra Poşulu bir tane P K K'lı geliyor. Onların o sivil bilmem nesi. P K K'nın sivil trafik polisiymiş. Adam canını zor kurtarmış. Aman demiş, hasar masar her şey bilmem ne. Bakın, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da devlet yok. P K K var. P K K'nın mahkemeleri var. P K K'nın trafik polisi var. Anlatabildim mi?
İşte buyurun.
Şimdi evet.
Buyurun, bunu, bunu da lütfen yakından bir şey yapalım. Yani siz konuşun, ben...
P K K'nın polisi var. Devlet yok. Şimdi bu iç güvenlik yasasını niçin çıkartıyorlar? Buradan halkıma açık olarak söylüyorum. Yarın bir gün adına açılım dedikleri bölünme süreci başladığında halkta meydana gelecek öfkeyi bastıracak Gestapo, S S benzeri bir yapılanma arzu ediyorlar. Biliyorsunuz Gestapo Almanya'da bin dokuz yüz otuz dörtler otuz altılardan sonra asıl, çünkü ele geçiriyorlar Alman polisini, ee, bir yapı.
Bu, bura, bura, burada çok affedersiniz sesin, yani izleyiciler bakımından.
Evet.
Burada bakın ellerinde P K K paçavraları, Abdullah Öcalan denen caninin posterleri ve yan tarafta bunları, bu izinsiz yürüyüşü sloganlar atıyor, devlete küfrediyorlar.
Polis polis koruyor.
Polis yan taraftan koruyor bunları.
Sıksan alan demiyor.
Pasif sana desene.
Evet. Şimdi bakın, Gestapo olağanüstü yetkileri var. Aynı bizim iç güvenlik yasasındaki gibi. Kararlarını yargı merciğinin onaylamasına gerek yok. Gestapo'nun yargı merciğine götürmüyor. Caydırıcı olma gerekçesiyle tutuklamalar yapıyor. Şüpheli tüm kişileri tutukluyor. İşkenceye tabi tutuyor, yok ediyor veya toplama kamplarına gönderiyor. Bu Hitler'in Gestapo, polis örgütlenmesi. Bir de Hitler'in bir de S S birlikleri var. Alman ordusunun içinde. Şimdi bu iç güvenlik yasasıyla teşbih hata olmaz diye bir söz vardır. Şimdi polise geniş yetkiler veriyorlar ve mülki amirlere, valiye ve kaymakamlara geniş yetki veriyor. Polis makul şüphe şeyiyle insanları alacak, gözaltına alacak, hakimi karşısına çıkartmayacak.
Bunu bir aşağıdaki memura aktarma yetkisi var.
Tabii.
İşin garip tarafı.
Şimdi bakın, anayasada iki bin bir yılında <clears throat> çok geniş çaplı özgürlükleri getiren değişiklikler yap- yapıldı. Kişi hürriyeti ve güvenliği. Bu değişiklikler Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki hükümler buraya monte edildi.
Her şeyin hakim müdahalesi. Yani idareye öyle polis, molis, şef, kaymakam, valiyle olacak işler değil bu. Bu bir Gestapo yasası. Ama asıl tehlikeli olan orduyu ikiye bölüyorlar. Neden orduyu ikiye bölüyorlar? Jandarmanın terfilerini içlere, sivile bağlıyorlar. Siyasi iradeye bağlıyorlar. Düşünün. Jandarma Genel Komutanlığı'nın, jandarmanın askeri, mülki, <clears throat> idari görevleri var. Mülki ve e, adli görevleri var. Şimdi jandarma aynı zamanda bir asker. Asker olması sebebiyle Genelkurmay, Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı ve Genelkurmay'a bağlı. Ama onun dışında adli görevleri var. İşte tutukları götürmek adliyede. İdari görevleri var. İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Siz jandarmayı, silahlı bir gücü, helikopteri olan, ordusu olan bir gücü askeri otoriteden almak suretiyle aynı S S birlikleri gibi tamamen terfisi siyasi iktidara bağlı, hükümetlere bağlı. Hele hükümetler de böyle faşizan bir hükümetse içinde silahlı, helikopteri olan, topu tankı olan bir tank olmasa bile ona benzer askeri zırhlı taşıyıcıları olan bir birliğe bırakıyorsunuz. Çünkü jandarmanın komando birlikleri de var. Jandarma komando birlikleri var.
Tabii özel harekat birlikleri var.
Özel harekat birlikleri var. Şimdi ordunun içine nifak sokan diğer aynı Alman ordusuyla S S birlikleri gibi bu Hitler'i çok iyi okumuşlar bunlar. Yani o kavga, bir sürü Hitler'in şeyi var ya, Kavgam diye kitabı, onların mücadele yöntemleri ve evet Goebbels propaganda işte hep söylüyoruz.
E, Goebbels onun propaganda.
Yalan ne kadar yalan büyük olursa o kadar inandırıcı olur diye.
Ama işte Hitler'i Hitler'i iyi okumuşlar da Hitler'in sonunu da iyi okusun.
O son kısmını okumamışlar. O, o kısmını koptuğu için okumamışlar.
Aa.
Onları biz hatırlatalım.